Merhabalar, sevginin sofrasına hoş geldiniz. Bugün soframızda ekmek kadayıfımız var. Küçük boy ekmek kadayıfı. Bunu buluncaya kadar canım çıktı. Malum Ramazan olmayınca çok fazla yok. Abiciğim sağ olsun Karaman'da bulamadım da hep büyüğü vardı. Konya'dan buldu. Oradan bindiğim için uçağa son gittiğimde oradan aldım da geldim. Bunları buzlukta saklamanız gerekiyor. Zaten alırken de söylüyorlarsa ama ben yeniden tekrarlamış olayım. Aldığınız zaman eğer hemen kullanmayacaksanız lütfen buzlukta saklayın. Daha sonra çıkarıp kullanın. Çünkü ortasından illaki küflenme yapabiliyor buzdolabında sakladığınız zaman. Şimdi bu bir kenarda dururken biz önce şerbetimizi hazırlayalım. Şöyle bir çay bardağı şekeri tavamda karamelize edeceğim öncelikle. O ayrı bir tarafta beklesin. Başlayacağız ona. Diğer tarafta 3,5 bardak şeker ve 4,5 bardak su ile bir şerbet kaynatacağız. Hatta 3 de yeterli bence, 3,5 fazla gelir. Çünkü nereden baksanız burada da bir bardağa yakın bir çay bardağı da şeker var. Bunu da yarım bardaktan fazla olur, su bardağıyla da yeterli gelir. Suyunu ilave edelim. 3 bardağı 4 bardak ekleyelim. 4 bardak suyumuzu da koyduktan sonra, aslında ben ölçmüştüm ama niye arttı bilmem. Kaynamaya alalım bunu bu tarafa. Biz bu tarafta diğer şekerimizi karamelize olması için pişirmeye başlayalım. İlk etapta tavanız ısınıncaya kadar yüksek ateş açabilirsiniz. Sonrasında kısık ateşte yavaş yavaş karamelize edeceğiz şekerimizi. Şekerim yavaş yavaş erimeye başladı, görüyorsunuz. Biz de yavaş yavaş karıştırmaya başlayalım.
Hemen yeniden sertleşip katılaşabiliyor. Ama hiç dert değil, eriyecek zaten hepsi şimdi. Hemen koyulaştı görüyorsunuz. Bu kadar yeterlidir. Çok fazla karartırsanız simsiyah olur. Çok fazla olmaması gerekiyor. Hatta tava siyah olduğu için kamerada ışığın etkisiyle de daha koyu gözüküyor ama o kadar koyu değil aslında. Şimdi bunu hemen buradaki kaynayınca şerbetim içerisine boşaltacağım. Evet, şerbetim kaynadı. Hemen 2 kepçe kadar. Şimdi katılaşacak buradaki karamelim. Biraz uzak durun ve altını tamamen kısın. Tekrar eriyecek, hiç dert değil, merak etmeyin. Şöyle bir kepçe daha ekleyelim. Şimdi karamelimizi şerbetimize ekleyelim. İçine hemen yarım limon suyunu sıkalım. 5 dakikada böyle kaynattıktan sonra alalım. Limon biraz rengini açtı görüyorsunuz. Evet, bu şekilde orta ateşte 5 dakika kadar biraz kaynasın bakalım. Şöyle bir bardak suyla yavaş yavaş kadayıfımızı ıslatalım. Önünü, arkasını, her yerini çeksin.
Genişçe bir tepsi kap seçmenizi tavsiye ederim. Çünkü o genişleyecek piştikçe de. O yüzden benim de ancak bu var elimde. Bunu kullanacağım. Sizlerin tabii ocaklarınız gazlı. İşiniz çok daha kolay. Bakalım elektrikli ocakta ne kadar yapabileceğiz. Balkon çok soğuk. Bugün hava kar yağıyor şu anda. O yüzden balkonda da yapamayacağım gazlı ocakta maalesef. O yüzden elektrikli de deneyeceğim. Evet, iki ocağımı da açtım. Üzerine oturtturdum. O yüzden zaten geniş tepside seçtim. İkisini de kaplasın diye. Şimdi şerbetimden yavaş yavaş, görüyor musunuz? Hemen ıslattığımız yerden sularını şey yapmaya, çekmeye de başladı. Şöyle şerbetimizden yavaş yavaş üzerlerine gezdirelim. Üzerine pardon. Şöyle dökelim. Buradan alıp alıp üzerine dökeceğiz. Bu şekilde tüm şerbeti çekinceye kadar devam edeceğiz. Gördüğünüz gibi bayağı büyüdü ve şişti. Ben sabırla <laughs> üzerine şerbeti gezdirmeye devam ediyorum. Bayağı şerbeti çekti, azaldı. Hepsini de döktüm artık tepsiye. Bu şekilde çok az dibinde kalıncaya kadar, artık kaşıkla alamayacağım kadar oluncaya kadar devam edeceğim buna. Kısık ateşte yapıyoruz dediğim gibi. Lütfen yüksek bir ateş kullanmayın ki tabanından yanma yapmasın, oldu mu? Evet, devam. Evet, dediğim gibi sabırla kaşık kaşık üzerine alıp şerbetini yedirdim. Artık kaşığıma çok az geliyor. Kalanını dibindekini de kendisi çekecektir. Ocağın altını kapattım. Götüreceğim, balkona bırakacağım ve orada soğumasını bekleyeceğim. Soğuduktan sonra da arasında kaymakla servis yapacağım.
Bir pasta alacağıyla yaş pastaları yaptığımız pandispanyaları da kullandığım ne denir adına bilemedim şimdi. <laughs> Onunla alıp servis tabağıma koydum. Ve şöyle kalan az şerbeti de, o da oldukça koyulaştı. Üzerine gezdireyim. Artık soğumaya bırakabiliriz. Ekmek kadayıfımız hazır. Ama ortasından genelde kesilir. Bunu kesmemişler sanırım. Şöyle bir bakacağım. Yok, hiç kat yok. En iyisi biz bunu şöyle bir ortasından keselim. Büyükleri kesiyorlar ya. Onu da hallettik. Çok merak ettim, bir bakacağım için. Ay çok güzel görünüyor. Çeksin iyice. Daha sonra servis yapalım. Evet, ekmek kadayıfımız soğudu. Dilimleyelim. Bir bakalım bakalım. İçerisine kaymağını koyalım. Nasıl olmuş? Şöyle göstermek isterim. Çok güzel çekmiş şerbetini. Gördüğünüz gibi. Hemen şöyle bir parçasını bir kenarıya alalım, üst katmanını. Alt katmanına biraz kaymak sürelim. Ben şöyle mascarpone kullanacağım kaymak olarak. Tabii sizler Türkiye'de çok daha güzel kaymaklar bulabileceksiniz. Bizim buradaki bu kadar. Mascarpone de bir kaymaktır biliyorsunuz. Artık servis yapabiliriz. Servis tabağımıza şöyle alalım.
Enfes oldu, görüyorsunuz. Durur musun lütfen? Heh. Üzerine de arzu ederseniz tabii ki kaymak yerleştirebilirsiniz. Ama ben yerleştirmedim. İçerisindeki kaymak yeterli gelecek.
Evet, bugün soframızda ekmek kadayıfı tatlımız vardı. Umarım sizler de evlerinizde yapıp denersiniz ve memnun kalırsınız tarifimden. Çok teşekkür ediyorum beni izlediğiniz için. Bir başka güzel tarifte yeniden görüşmek üzere. Hoşça kalın, mutlu kalın, sevgiyle kalın.